Bir gün Musa peygamber evinden çıkmış. Yolda yürürken odunculuk yapan ihtiyar bir komşusuna denk gelmiş. Komşusunun bir eşeği varmış. Bu eşekle birlikte ormanda topladığı odunları şehre götürür satar ve böylece geçimini sağlarmış. Musa peygamber komşusuna selam verip yoluna devam etmiş. Bir süre yürüdükten sonra bir başka komşusuna daha denk gelmiş. Bu komşusu da odunculuk yaparmış. Fakat bunun eşeği yokmuş. Ormanda topladığı odunları kendi sırtında taşıyarak şehre götürür ve satarak geçimini sağlarmış. İki oduncunun da yaptığı iş aynıymış. Fakat yaşlı oduncunun eşeği varken genç oduncunun eşeği yokmuş. Gel zaman, git zaman, sırtıyla odun taşıyan genç oduncu zorlanır olmuş. Her gün sırtında odun taşımaktan sırtı yara bere içinde kalmış. Diğer oduncuyu eşeğiyle odun taşırken gördükçe kıskanır olmuş. Lakin eşeğiyle odun taşıyan adam da oldukça ihtiyar bir adammış. Eşeği olsa bile ihtiyarlıktan o da zorlanıyormuş. Bir gün Musa peygamber yolda yürürken genç oduncu Musa'nın yoluna çıkmış ve ondan şöyle bir istekte bulunmuş. Ey Musa! Rabbine söyle de bana bir eşek versin. Bilirsin, ben odunculuk yaparak geçimimi sağlıyorum. Lakin eşeğim olmadığı için odunları sırtımda taşıyorum. Sırtımda odun taşımaktan her yerim yara bere içinde kaldı. Eğer Rabbim bana bir eşek verirse ona her gün dua ederim. Kimseye muhtaç olmadan rızkımı kolayca kazanır, geçinir giderim, demiş. Musa genç oduncunun bu isteğini Rabbine iletmiş. Genç oduncu için Allah'tan bir eşek talep etmiş. Bunun üzerine Allah Musa'ya şöyle cevap vermiş. Ey Musa! Ben senin iki komşunu da bilirim. İkisi de odunculuk yapar. Biri ihtiyar, biri gençtir. İhtiyar olanın eşeği var, genç olanınsa eşeği yoktur. Genç oduncu, odunları sırtında taşıdığı için zorlanır bilirim. Ancak ihtiyar oduncunun bir tane eşeği olsa bile, ihtiyar olduğu için o da zorlanır. İkisinin de durumu aynıdır. Sen şimdi git, genç oduncuya söyle ki, yaşlı oduncuya ikinci bir eşek vermem için bana dua etsin. Eğer ki o yaşlı oduncu için dua ederse, biz de ona bir eşek verelim. Bunun üzerine Musa peygamber, bu basit şartın komşusu tarafından kolayca yerine getirileceğini düşündüğünden, istediğinin kabul edildiğine sevinerek Allah'ın huzurundan ayrılıp genç oduncunun yanına gitmiş. Yolda giderken genç oduncuyu görmüş. Musa'nın yolunu heyecanla bekleyen adam koşarak gelip, "Ey Musa, Allah bana bir eşek verecek mi?" diye sormuş. Musa gülümseyerek gayet emin bir ses tonuyla, "Evet, Allah sana bir eşek verecek. Lakin küçük bir şartı var" demiş. Adam, "Nedir o küçük şart?" diye sormuş.
Musa yine gayet sakin bir ses tonuyla, "Bilirsin, ihtiyar oduncunun bir tane eşeği var. Ama ihtiyar olduğu için o da senin gibi zorluk çekiyor. Sen de ihtiyar oduncunun iki tane eşeği olması için Allah'a dua edeceksin. Ondan sonra Allah da sana bir eşek verecek" demiş. Bunu duyan adamın tavrı bir anda değişmiş, yüzü sinirden kıpkırmızı olmuş, kıskançlıktan eli ayağı titremiş ve birden bağırmaya başlamış. "Aman be Musa, olmaz olsun. Komşunun eşeği iki tane olsun diye dua edecekmişim peh. Yahu kardeşim, ben onun bir tane eşeğini çekemiyorum. İki tane olursa hasetimden çatlar ölürüm. Yine eskisi gibi sırtımda odun taşırım da, yine de onun iki eşeği olsun istemem," diye diye söylenerek Musa'nın yanından uzaklaşmış gitmiş. Bu ibretlik hikayede herkes için pek derin anlamlar vardır. Daha fazla hikaye için sayfamızı takip edebilirsiniz.